Bazen kızar, bazen küser bizim eltiler. Dayanamaz, barışırlar, küs kalamazlar. Hem naz yapar hem de kapris bizim eltiler. Ne de olsa elti onlar, ailedenler. Elti eltiye muhtaç olurmuş, gün gelir derdi olunca, dertlerine derman olurmuş, eltiler komşu olunca. Elti eltiye muhtaç olurmuş, gün gelir derdi olunca, dertlerine derman olurmuş, eltiler komşu olunca.
Ne olacak benim?
Oo, keyifler gıcır maşallah.
<laughs> Triplex bir villa sattım. Bu bizi biraz rahatlatır.
Aman aman Aydın. Topla şu iflas işini artık. Aydın, olayı abartma. Ha, daksil var mı daksil daksil?
Yok, tükürükle idare et işte. Otur. Alo. Ne? Sen ne diyorsun ya? Enjektör mü? Saçmalamayın ya.
Ne oldu Aydın? Aydın, ne oldu ya?
Ha, Toygar.
Ee?
Uyuşturucu kullanıyormuş.
Hadi canım. Ne diyorsun sen Aydın?
Soğukkanlı davranırsanız sizin için de, Toygar için de daha iyi olur Nihal Hanım.
Çok korkunç bir durum bu ama.
Ben bakayım.
Merhaba, Merhaba Nilciğim. Size aşure getirdim.
Ah, ah, teşekkür ederim.
Malum aşure ayı. Aa, ne oldu size?
Ah Fitnat, korkunç bir şey oldu.
Buyurun oturun Fitnat Hanım.
Eltim ne bu hal? Ne oldu çocuklar, anlatsanıza.
Bunları ne yazık ki Toygar'ın odasında bulduk.
Ay evlerden ırak.
Bittim ben Fitnat, bittim.
Ay dur dur, o nasıl söz Nihal? Her şeyin bir çaresi vardır değil mi Ufuk Bey?
Ne gerekiyorsa yapılır tabii.
Aydın, ben şimdi okula gider hocalarıyla görüşürüm. Sen git Nihal'le konuş. Sonra bir hekime danışırız. Aydın bırakma kendini böyle Allah aşkına ya.
Vururum ben o iti. Ben o iti topuğundan vururum. Ayağından tavanda sallandırırım onu. Benim oğluma, biricik oğlum. Uyuşturucu kullansın ha.
Aydın böyle yaklaşma olaya Allah aşkına.
Ulan yediğin önünde, yemediğin ardında. Bre hayvan, bre öküz. Uyuşturucu ne demek ya? Uyuşturucu ne demek?
Aydın, olayı abartma. Dur bakalım bir anlayalım, dinleyelim.
Tamam, ben gidiyorum.
Yok kardeşim. Bana bu dünyada huzur yok. Anlaşıldı. Ya anası evi terk eder ya oğlu bir halt eder. Ondan sonra da Aydın'ın adı çıkar. Niye girdiğim bütün işler batıyor anlaşıldı şimdi ha?
Tamam tamam, sakin ol.
Ya nasıl sakin olurum Aziz? Nasıl sakin olurum?
Hadi sen eve git. Ben de Toygar'ın okuluna. Okul numarası kaç Toygar'ın?
Ben ne bileyim ya.
Peki sınıf öğretmeninin adını biliyor musun?
Oo, sen de Ö Y S sorusu soruyorsun ha.
Bari okulun adını söyle Aydın.
Ne bileyim ya. Şey koleji de...
Ne koleji?
Ya dilimin ucunda. Aç anasına sor, ben gidiyorum, ne bileyim ben.
Lafa gelince cartçurt. Oğluyla ilgili bir halt bildiği yok ki.
Pirun.
Annem yok mu?
Tiyeta miyete kötü da. Hastaymış kadıncağız.
Aa, hay Allah.
Ayakkabılarını lap lap lap.
Geç annem geç. Annem geç gelir şimdi.
Ne içersiniz?
Hmm, çay olabilir.
Dur Mihriban. Ben bergamotlu çaydan kendi ellerimle demleyeyim meleğime.
İyi ya, siz bilirsiniz.
Sine birisine aşık oldum birisine. Rastlamak çok zor şeydir böylesine.
Cemil abi, ha bu kızı niye getirdin?
Birisine birisi...
Büyük hanım kızmasın.
Kızmaz, kızamaz. Mihriban, biz nikah günü aldık. Annem ona haber vermeye geldik. Birisine birisine aşık oldum.
Uy, ama daha kıza görücü bile gitmediniz da.
Boş versen bunları, fincanları çıkar annem. Bire birisine aşık oldum birisine. Rastlamak çok zor şeydir böylesine.
Ben kalkayım artık, bir Aziz'le falan konuşayım. Sen de böyle kendini bırakma eltim.
Teşekkür ederim Fitnatçım.
Aa, Toygar nerede, okulda mı?
Yok, bugün provası vardı. Okulun tiyatro kolunda ya.
Aman her şey bitti, bir tiyatrosu kaldı. Gelsin bak nasıl çekiyorum kulaklarını onun. Hadi canım ben gideyim. Ah çocuklar ben gidiyorum.
Hı hı.
Gidecek olursanız bana haber verin, Nihal'in başına ben gelirim, tamam mı?
Tamam, çok teşekkürler. Güle güle.
Nihal Hanım siz de şunu için lütfen.
Ne o?
Afiyet olsun.
Aa Mürşide sen mi geldin hayatım? Hoş geldin.
Aşure getirdim sana, yoksun evde.
Ben de yaptım aşure.
Ne olmuş Fitnat abla?
Aman sorma. Toygar'ın odasında enjektör bulmuşlar.
O ne kız?
Aman iğne işte.
İnanmıyorum, uyuşturucuya mı başlamış?
Ana ana değil ki şekerim. Cak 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 anca Aydın'la uğraşsın. Çocuk buluğ çağında. Biraz ilgilensin.
E söyleseydin ya yüzüne.
Vallahi şurama kadar geldi ama hadi dedim. Zaten üzgün.
E ne olacak şimdi?
Ama ne bileyim canım. Ben bir Aziz'i arayayım da akıl danışayım bari.
Ara ara.
Oh.
Ben bakarım.
Nerede o it? Ha nerede? Neredesin? Nereye saklandı?
Enişte!
Aydın Bey sakin olun.
Sen sus.
Aydın bağırma lütfen.
Sen konuşma. Sen hiçbir şey söyleme. Ne oturuyorsun burada? Kakaya!
Aydın Bey.
Ayılmak bayılmaktan başka bir şey bilmezsin sen. Oğlun uyuşturucu kullanıyor, anasının haberi yok.
Aydın!
Ne aydını be, ne aydını?
Görüyorsunuz işte çocuklar.
Görsünler tabii. Hava basmaktan başka bir şey bilmezsin sen zaten.
Rica ederim terbiyeli ol Aydın.
Bırak bırak, terbiyeymiş. Sen beni terbiye edeceğine oğlunla ilgilen biraz.
Sen neden ilgilenmiyorsun? Senin oğlun değil mi?
Ben bütün gün işteyim. Nasıl ilgileneyim? Hasta etme insanı.
Bir gün, bir hafta sonu bile bizi ayırdın mı sen? Oğlunun karnesine bile lütfen bakarsın.
Korkudan bakamıyorum ben onun karnesine, korkudan.
Hah, korkudanmış.
Tabii. Sen korku filmlerine nasıl bakamıyorsan ben de Toygar'ın karnesine bakamıyorum. Baştan aşağı zayıf getirdi diye.
İnanmıyorum. Ben de çok mutlu bir çift zannediyordum bunları.
Ne mutlusu, bırak Allah aşkına Ufuk.
Bu adamla ne kadar mutlu olunabilir ki Ufuk?
Bak duy işte, pabuç kadar değil işte böyle. Bu adam ha. Sen bu adamla evlenmek için ne numaralar çektin unuttum sanki.
Enişte lütfen yeter artık.
Bana bak oğlum. Sen aslan gibi bir çocuksun, tamam mı? Aklını başına topla.
Aa, ne demek şimdi bu enişte?
O anladı anlayacağını.
Aydın, konuyu saptırma.
Bu çocuğun da başını yakacaksınız değil mi? Bunlar vitrindir oğlum. Hiçbir işe yaramaz bunlar. Ne karılık ne analık bekleme bunlardan. Ancak kuaföre gidip röfle yaptırırlar. Step yaparlar. Bir de alışveriş yaparlar, o kadar.
Ay, Aydın yeter!
Ha? Ağzına sağlık Aydın. Aklı fikri süs püs kadının canım.
Ben çekerim.
Hii, kiraz geliyor. Ay.
Ne dedi Aziz Bey?
Ay okula gitmiş, yok ki konuşamadım.
Bak maşallah akıllı adam senin kocan. Bunlar yine çocuğu unutup birbirlerini yiyorlar.
Bak şuraya çiziyorum Mürşide. Boşanır bunlar.
Yazık ayol.
Ben Toygar'a acıyorum. Başka kimseye değil.
Allah korusun ayol. Çocuk evdeki dırdırdan başlamıştır uyuşturucuya.
Nihal ablam çok geçimsiz. Aydın abim de yüz veriyor, tepesine çıkarıyor.
Ha, doğru söylüyor ayol. Benimki beni bahçe hortumuyla döver böyle bir şey yapsam. Aydın Bey çok yumuşak.
Aman kuru sıkı işte. Bağırır çağırır, sonra minik papatyam minik papatyam diye dibinden ayrılmaz.
Bak bu altı aylıkken halamın kucağında. Annem beni hep halama benzetir.
Ya.
Bu beş yaşında parkta. Oy gözlerim kapalı çıkmış.
İnanamıyorum. <laughs> Neden üstünde fırfırlı elbise var?
Annem iki erkekten sonra kızı olsun istemiş. Ben doğmuşum. Ne yapsın? Kızı özendiği için bana hep kız elbiseleri giydirmiş.
Ama çok yanlış değil mi bu?
Saçlarıma bak. Burada lüle lüle. Kesmezdi annem.
Aa, olmaz ama. Kendi bencilliği için resmen seni...
Daha bunlar ne Melek? Ben ilkokula gittiğim zaman adımın Cemile olduğunu öğrendim.
Nasıl yani? Adının Cemil olduğunu bilmiyor muydun?
Hayır, annem bana Cemile derdi.
Ama bu resmen kimlik ve kişilik sömürüsü.
Ah ben neler çektim neler. Mihriban kapıya bak.
Fakirim. Sanırım büyük hanım geldi.
Bu kim? Şu.
Selma Hanım ah canım. <laughs>
Hoş bulduk evladım, hoş bulduk, hoş.
Ne kadar güzel.
Misafir mi var?
Gel anne gel. Sana müjdemiz var.
Hoş geldiniz efendim.
Sen de hoş geldin çocuğum.
Şunlara bakın ya, şunlara bakın. Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol.
Aydın Bey lütfen sakin olun.
Abla ne olur ağlama artık.
Ağlamaktan başka bir şey bilmez ki.
Ay enişte yeter ama.
Tamam.
Siz de hep ablama yükleniyorsunuz.
Anlamıyorum yani.
Bunda anlamayacak ne var anne?
Size evlenmeyen diyen yok. Ama bu acele niye?
Biz öyle uygun görüyoruz efendim.
Yani bir nişan takardık değil mi ya? Sonra biz sizin ailenizi tanıyamadık çocuğum.
Anne ben Melek'le evleniyorum. Ailesiyle değil.
Her neyse ben kalkayım. Bu meseleyi belki Cemil'le baş başa konuşmak istersiniz.
Ha albüm.
Ha Cemil'in ya da sizin hayalinizdeki Cemile'nin fotoğraflarına bakmıştık da.
Güle güle çocuğum.
Ben seni yolcu edeyim.
Güle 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 güle.
Mihri, görüyor musun? Kızdaki dil dil değil de iki şeritli otoban yani.
Kaynanaya ha böyle çemkirirsin. Bu nasıl kızdır da?
Tamam Melek'ciğim, bu iş oldu sayılır. Sen hiç kendini üzme, tamam mı?
Ne biçim annem var Cemil, inanamıyorum yani.
Şşt! Duyacak şimdi. Hadi.
Aa, hoş geldin Aziz'cim, ayaklarını sil.
Merhaba.
Ne oldu, okula gittin mi?
Gittim. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Mürşide.
hoş geldiniz.
Aziz anlatsana ne oldu?
Oh, okulda kimseyi bulamadım. Yani sınıf öğretmeni, rehberlik öğretmeni falan yoktu. Öyle herkese konuyu açmak da istemedim.
Hı.
Aman tabii. Ağza alınacak şey değil ki bu.
Ya. E Toygar o da mı yoktu?
Yoktu. Göya okulun tiyatro kolunda provadaymış.
Aman Aziz gitseydin oraya da.
Bulamadım karıcığım. Başka bir salonda prova yapıyorlarmış. Aa, ara ara bulamadım.
Yok yok. Prova murova bahane. Kapanmışlardır bir eve. Filmlerde görmüyor musun Fitnat?
Aa.
Böyle titreye titreye krizler falan geçiriyorlar.
Sus Allah korusun ya. Aa.
Ben bir Aydın'a bakayım.
Aman şimdi Ufuk'la Nil var. Onlar gitsin şöyle rahat rahat gider konuşuruz. El alemin yanında şimdi boş ver.
Ah şekerim Nil de kere gibi yapıştı oğlana.
Arsız.
Ya.
Ben bir üstümü değiştireyim geliyorum.
Tamam.
Tamam Azizciğim.
Şekerim nasıl yapıştı?
Anne en mutlu günümde bana surat mı asıyorsun?
Asmıyorum çocuğum.
Akşam ne yiyoruz?
Biber dolma, kızartma, çacık.
Abilerin biliyor mu nikah günü aldığınızı?
Hayır anne, daha fırsat olmadı.
Peki eşya mobilya filan?
Melek öyle takım takım koltuklar falan sevmiyor.
Ee?
Tek tek toplayacağız antikacılardan. Melek kendi zevkine göre kompozisyon yapacak.
Aa, tam antika bu kız.
Trabzon bileziği, kordon falan da mı istemiyor?
<laughs> Yok daha neler. Altından nefret eder benim meleğim.
Uy daha ne istiyorsun büyük hanım? Bedava gelin da.
Hadi inşallah.
Sizi de çocuklar.
Rica ederiz.
Ben sık sık ararım ablacığım.
Aydın, Ufuk'la Nil gidiyor.
Güle güle.
Aydın Bey lütfen konuştuğumuz gibi.
Tamam, Tamam.
Güle güle çocuklar.
Lanet olsun!
Aşure kabımı ver de ben gideyim Fitnat.
Aman otur ya.
Şu arabanı da konuşamadık. Ona bakmaya gelmiştim. Bak nelerle karşılaştım. Sahi margarinden mi çıktı?
Yeminle kapıya geldi kız. Ben de kapak biriktiriyordum. Kapakları gösterin size araba verelim demez mi? Ay elim ayağım böyle hazan yaprağı gibi titremeye başladı.
Ay ne ballısın.
Gel gel göstereyim. Gel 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 gel. Bak.
Ay gelin gibi.
Ah maşallah de maşallah.
Maşallah maşallah. Ben de kalkmıştım. Fitnat arabasına bakayım dedim.
Rica ederim lütfen oturun Mürşide.
Yok yok gideyim, geç oldu.
Ay ben de söylüyorum ama oturmuyor.
Fitnatçım sen de gel. Hem yürüyüş olur sana, tamam mı?
Tamam, tamam hayatım gelirim.
Hı hı.
Güle güle efendim, güle güle.
İyi akşamlar.
Beyefendiye selamlar.
Baş üstüne.
Canım güle güle. Ah.
Hadi bizimkilere geçelim.
Ah tamam Aziz'ciğim, ben bir dişimi fırçalayayım hemen geliyorum.
Tamam hadi canım.
Aydın, gerçekten beni mi suçluyorsun? Aydın, ne olur hırpalamadan konuşalım çocukla.
Bana öğretmenlik yapma Nihal. Bıktım seni dinlemekten. Ha, siz misiniz?
Ah merhaba Aydın.
Geldi mi Toygar?
Nihal nasılsın hayatım?
Okula gittin mi sen?
Gittim ama bulamadım.
Tabii. Kim bilir nerede ağam?
Aziz otursana.
Sevgili sevgilim, sana olan aşkımı sen yokkene daha güzel anladım. Ne aptaldır şu kadınlarla erkekler. Neden herkese aptal dediğimi izah edeyim. Aşkın kendilerini mutlu edeceğini sanırlar ya kadınlarla erkekler. Bak işte orada yanılırlar. Oysa aşk bütün acıların menbaıdır. Haksız mıyım Kemal'ım? Aşk acı vermiyorsa aşk değildir ki. Uzun sözün kısası, ben aşk acılarına gark olmuş bir haldeyim. Şu anda üstümde senin bana almış olduğun pembe geceliği giymekteyim.
Anne!
T V'de de Reha Muhtar var. Efendim kızım,
Anne, cıbız istiyorum.
canım kızım. Kızımız her zamanki gibi cıbız istemekte. Merak etme, birazdan kakala da ister.
Suhuletle Aydın, suhuletle.
Hem bir işin aslını çocuktan dinleyelim değil mi ya?
Aydın beni suçluyor.
Ay arabam!
Karıcığım klakson sesi bu. Ne alakası var arabanla? Aa.
Nerede kaldı bu herif ya?
Aman gelir gelir, şimdi gelir, merak etme. Ay siz yemek yememişsinizdir, hadi bize geçip bir şeyler yiyelim.
Sağ ol Fitnat, hiç halim yok.
Aydın bir şeyler yemek istemez misin?
Yok ya, ben yemişim yiyeceğimi felekten.
Hayır durun bakalım ya.
Aa hadi inşallah.
Siz durun ben açarım. Bir de müsaade ederseniz önce ben konuşmak istiyorum.
Merhaba amca.
Merhaba oğlum.
Merhaba televole. Ne oluyor? Niye herkes bana bakıyor?
Sen bu kızı bir resim kadar donuk bulmuyor musun çocuğum?
Bulmuyorum anne.
Peki senden önceki erkek arkadaşından niye ayrılmış?
Bilmiyorum anne.
Seninle niye evlenmek istiyor acaba?
Bilmiyorum anne.
İyi düşündün mü çocuğum?
Anne, tam on iki gecedir neden uyuyamıyorum sanıyorsun? Sabahlara kadar Melih'i düşünüyorum ben. Anne evlenmek istiyorum ben.
Tamam çocuğum, siz istiyorsanız tamam. Mesele kapanmıştır.
Ah canım annem, canım, canım, canım. Sen annelerin en iyisisin. Bak bir de Melek ne diyordu senin annen...
Evet, devam et.
Yani şey dedi.
devam et. Teessüf ederim. Daha şimdiden beni çekiştirmeye başladıysa. Mihri, kızım bir kahve yap. Şekersiz ve acı olsun. <laughs>
Ay dilim kopsaydı da.
Ya ne ettin Cemil abi? Bak sana söyleyeyim. Karından anana, anandan karına laf taşımaz da. Sakın bir daha böyle etme da. İkisini düşman edersin birbirine. Sonra olan sana olur da.
Tamam Mihri, tamam.
Ay vallahi dayanamayacağım. Ne konuşuyorlar gidip dinleyeceğim.
Teşekkür ederim, ben kullanmıyorum amca. Siz de benim odamda içmezseniz memnun olurum.
Aa tabii tabii, özür dilerim.
Amca nedir bu birdenbire benimle diyalog kurma çabası?
İki arkadaş gibi konuşmak istiyorum Toygar.
Nefret ediyorum bu girizgahtan amca. Annemle babam da ne zaman gel iki arkadaş gibi konuşalım deseler arkasından ya dayak yerim ya da bağırırlar.
Hayır hayır, bu başka bir şey. Toygar, geçen hafta cimbom nasıldı ama?
Amca siz lap diye konuya girseniz diyorum. Bu kadar ısınma turu yeter, öyle değil mi?
Ay yani Aziz de edebiyat yapacağım diye uzatır da uzatır artık.
Hakikaten ya, ne konuşuyor bunlar orada?
Fitnat'cığım gel istersen böyle.
Sıcağı sıcağına duymazsam çatlarım vallahi.
İşte böyle sevgili sevgilim. Sana daha yakın olabilmek için bir denge yaktım. Apartman bildiğin gibi. Gün geçmiyor ki bir olay patlak vermesin. Şimdi de Toygar uyuşturucuya başlamış. Fitnat ablama margarinden güzel mi güzel bir araba çıktı. Onun arabası var. Güzel mi güzel, bastı mı gaza, gider mi gider. Ama onun ehliyeti yok. Sevgilim, mektubuma burada ara vermek zorundayım. Çünkü çöp dökeceğim. Aydın abinin iflası.
Toygar'ın uyuşturucu batağından çıkıp çıkamayacağı haberi. Cemil abimin Melek ablayla nikahı. Az sonra. Hadi kuzum hadi. Gel biz çöpleri bir dökelim. Hadi gel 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 gel. Gel kuzum gel kuzum gel. Gel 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 gel.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Yalnız çocuğum o çöp poşetinin ağzını sıkı bağlarsan... malum metan gazı çıkarır. Sonra çevreye pislik değil mi çocuğum?
Ah, açık mı kalmış? Neyse kiraz bağlar artık.
Sen bundan çok çekeceksin Macide ana çok.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kiraz bak söyle gelinleri bana gelsinler.
Olur.
Onlarla konuşacaklarım var, tamam mı?
Olur. Ha ana. Sade gelinler mi?
Oğullarım da tabii çocuğum.
Ha.
Hadi söyle tamam mı?
Söylerim.
Hadi.
Olur.
Hadi iyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler. Karı bilmiyor ki gelinleri çocuklarını uyuşturucudan şey etmeye çalışıyor. Ay.
Ee, yani Aziz de.
Aydın lütfen bırak konuşsunlar.
Ne konuşuyorlar ya? Bunun etlerini kerpetenle sıkıp kulağına dübel sokmak lazım bu oğlanın.
Ay, hiçbir şey duyamıyorum. Aa.
Evet. Zirve toplantısı bitmiştir.
Şunlara bak. Bir de madalya taksaydın bari Aziz.
Toygar'cığım bize anlatmayacak mısın?
Anne ya kaç kere söyleyeceğim benim dolaplarımı karıştırmayın diye.
Bak ya hasta eder bu adam insanı.
Efendim büyük bir yanılgı içindeyiz. Toygar'ın odasında bulduğumuz bu enjektör ve turnike...
Ee?
Efendim tiyatro şenliği için kullanılan bir aksesuarmış.
Benim hakkımda böyle bir şey düşünmeniz beni çok zedeledi baba.
Ee, bu şey yani bu şey miymiş?
Oh, Oğlum benim.
Evet. Ay bu sırık nasıl korkuttu bizi.
Ay, gel şuraya.
Yani bu okul tiyatrosundaki şey miymiş?
Ay
gel lan buraya. Gel öp, öpeceğim seni artist herif.
Baba, baba dur ya, dur. Oh.
Ben bakıyorum.
İyi akşamlar Nihal abla.
Ha, gel
İyi akşamlar.
Aa, iyi akşamlar.
akşamlar. Öpsün seni tavşanlar. Ne oldu Kiraz?
Macide ana sizi yukarı çağırıyor.
Eyvah, daha yeni bir krizi çözdük. Yeni bir kriz masasına dayanamam.
Sanırsam galiba Cemil abimle ilgili.
Ayrılmışlar mı yoksa?
Ay bu kız da mı ya? Oh.
Esmer bomba cavcav mı ediyormuş Kiraz?
Ne olmuş Kiraz?
Yok ya. Nikah gününü
Eee, tamba, tumba, esmer bomba, tam.
Tamba tumba, esmer bomba, tamba tumba, esmer bomba, tamba.
Bazen kızar, bazen küser bizim eltiler. Dayanamaz, barışırlar, küs kalamazlar. Hem naz yapar hem de kapris bizim eltiler. Ne de olsa elti onlar aile.